Aylar, yıllar sonra tekrar burada sizinle yayındayım.
Tamam. Büyük başarı Elif arkadaşım.
Evet.
Kanka ben bu arada arkadan büyük köpek sesleri gelecek kesinlikle. Maalesef.
İsim yazıyor. Şu kalemleri şuradan alayım.
Kanka dur ben defter alayım. Defter defter.
Ya benim ekranım şu kadar gözüküyor bende.
Niye? Ben de gayet güzel.
Bilmiyorum.
Seninki de benimki de ben de gayet de güzel gözüküyor. Dur ben
Ya benim mi sıkıntım var ya bir dakika.
Arkadan köpek sesleri gelecek bana. Evet. Kanka benim geleceğini sanmıyorum. Kimse senin yerine...
Gibi gözüküyorum.
Yok gayet de güzel. O kalemliği geri koy ama bence.
Kanka kalemliği nasıl geri koyayım?
Daha güzel böyle.
Kapatıp tekrar açabilir miyiz?
Neden?
Şu kadar. Şu kadar bir yer gözüküyor bende sadece.
Ya ben de her yer gözüküyor şu an. Yani.
Kapatıp tekrar açalım.
Kanka gözüküyor her yerin.
Lan ben de gözükmüyor.
Ama ben de gayet de gözüküyor.
Tam ben de gözükmüyor. Kapatıp tekrar açalım.
Ne yapıyorsan yap Elif.
Okey.